İşte şimdi bunu e, bilincinde açılma gerçekten sancılı oluyor. Çünkü insanlar e, gelen bu bilgileri, yeni bilgileri, hakikatle ilgili bilgileri oturtmak için çok zorlanıyor. Zihnen yoruluyor. Yani bu acı ille de bir acı çekeceksin, yanacaksın değil. E, devreler yanıyor. Buradaki <laughs> devreler yanıyor. Çünkü eski bilincin gidecek, yerine yeni bilinç gelecek. E kolay mı?
Hocam çalışmışlıktan daha çok yoruluyor insan.
Yani ha, tabii.
Daha çok uyuyor.
Tabii. Şeyler, devrelerin e, yanması lazım.
Devresi yanlış belli oluyor.
Çünkü devreler yanlış çalışıyor.
Hakikate gelince yanıyor zaten hocam.
Hı?
Hakikate varınca hepsi yanıyor zaten.
Tabii.
Hiçbir şey yok diyorsunuz.
İşte ben de yakmaya çalışıyorum devreleri.
Reset oluyor hepsi.
Reset yani devre.
Evet.
Devreleri yaktım mı devreler bitti.
Hocam
O devre bitiyor artık. Yeni bir devre başlıyor.
Ondan sonra lay lay lom bir döneme giriyor insan, değil mi böyle? Yani o da bana ne, bu da
Tabii çok güzel oluyor.
nasıl idare edeceğiz bunu ondan sonra diyorum.
bana ne. Orada birisi ölmüş, çimlenmiş, gider yardım edersin ihtiyacı varsa ama böyle
Zevkli. Hayat zevkli hale geliyor. Ben mesela o zevki her zaman yaşıyorum. Hiçbir şeyi dert etmiyorum, sıkıntı etmiyorum. Ve her şey güzel oluyor.
Ama nasıl idare ediyorsunuz? Bir de Kadriye'nin sorusu var, ona
Kime?
İşte ben şey diyeceğim, mesela Resullük bilincinde olduğumuz zaman yani çekim yasası diye bir şey diyorlar.
bakın.
Yani ben o zaman otomatikman hep güzel insanlarımı çekiyorum.
Yok, şimdi bir Allah var ya, bir de sen varsın Resul bilincinde.
Tamam.
Allah'ı çekiyorsun kendine.
Ama hep iyi Allah'ları çekiyorum bir şekilde.
Olur mu canım? Allah bir tanedir ve o iyidir. Kötü Allah olur mu? İyi Allah, kötü Allah diye bir şey yok.
Niye bir ton esması yok mu?
Ama esması
Hangi esması?
Yani
Ha, sen ona iyi davranırsan iyi oluyor. Kötü davranırsan kötü oluyor.
ha.
gidip içersen yine tersi.
Tabii Allah senin için bir şey gibi.
Ama yine dikkatli olalım.
demek ki benim hareketlerimle ilgili.
İyi, iyi niyetimizi kötüler kullanmasın.
Tabii hani ne diyor? Bana bir adım yaklaşsan iki adım yaklaşırım. Yürüyerek gelirseniz koşarak gelirim diyor.
Ya ona göre mi zebani geliyor o zaman?
Yani ilk adımı sen atacaksın. O ilk adımı atmıyor.
Ha.
İstek o.
Bir de dediniz ya düşün, düşüncelerimizle bazı
O, ona göre mi zebaniler de geliyor direkt?
Tabii sen uykudaysan zebaniler etrafında doluşur.
şeyleri
Hı.
Ama uyanınca o zebaniler meleğe dönüşür. Sana sıkıntı veren kişiler bu sefer sana mutluluk ve huzur vermeye başlar.
bizim niye
Yeter ki sen uyan yani. Bak nasıl oluyor biliyor musunuz? Bunun gerçeğini ben size anlatayım. Böyle teorik olarak konuşmaktansa. Şimdi şöyle oluyor. Ee, normal hayatını yaşamakta olan bir kişi e, hakikat bilgisini öğreniyor. Hakikat bilgisini öğrenince artık farklı bir anlayışa sahip oluyor. Ee, ve eski e, arkadaşları veya eski çevresi, hatta aile çevresi e, onun farklılaştığını hissediyor.
Hı hı.
Ve e, durgunlaşıyor o kişi. Çünkü yalnızlaşıyor. Kimseyle konuşmuyor fazla. Çünkü artık anlamsız görüyor o konuşmaları. Doğal olarak böyle sakinlik oluyor, yalnızlık oluyor. Öbürleri kızıyorlar. Ne oldu sana diyorlar.
Hı. Niye değiştin?
Niye böyle oldun? Sen, ha, sen de niye ilgilenmiyorsun falan.
İlgilenmiyorsun.
E, sana bir şeyler olmuş falan diyor.
Hı.
Ondan sonra e, Sen kiminle konuştun veya hangi kitapları okudun? Neden böyle oldun?
Kesinlikle veriyor.
Seni şeye,
Depresyona girdim.
Depresyondasın.
evet depresyondasın diyor ve seni e, o halden çıkarmak için çaba gösteriyor.
Hı.
Uğraşıyor. Hatta gerekirse psikoloğa, psikiyatristlere falan götürüyor. Ondan sonra <laughs> sen e, tabii psikologlar senin derdini anlamıyor. Sen onu bile takmıyorsun. Çünkü zaten şey olsaydı, uyanmış olsaydı psikolog da olmazdı. E, dolayısıyla <laughs> o kadar insanın derdi dinlenir mi ya para için?
Psikologlara da
İhtiyaç yok.
Para için o kadar insanın derdi dinlenir mi?
Psikolog yok ki zaten.
Ya kesinlikle.
Ha. Ondan sonra anlatıyor anlatıyor hikaye. O da dinliyor. Şeylerin, e, papazların dinlediği gibi şeyi e, insanları günah çıkartmak istercesine. Yani parayla da olsa o kadar insanın şeyi dinlenmez yani.
Negatif enerjisi.
Ha, yani negatif enerjiden alıyorsun o kadar insanı. Dolayısıyla psikolog da kar etmiyor. Sen gene aynı şeyi sürdürmeye devam edince etrafındakiler e, yapacağı, ne yapacak bilemiyor. Ondan sonra bir de bu bir yerlere birileriyle görüşmeye de gidiyor. Bakıyor. E, biraz özgürleşti ya. Takmaz oluyor falan. Allah Allah, ne yapıyor bu adam, bu kadın falan. E, takip ediyor. Neye gidiyor, ne yapıyor.
Tarikata mı girdi?
Ondan sonra bir tarikata mı girdi, nereye girdi? E, Adnan Hoca'nın yanına mı gitti?
Kedi mi oldu?
<laughs> Kedi mi oldu, köpek mi oldu? Yani onları e, takip etmeye başlıyor. E, ama engel de olamıyor. Yani adeta sabun gibi elinden kayıp gidecek. Korkuyor bu sefer, ne olacak? Çaresiz kalıyor. İşte o dönem içerisinde e, sizler de onlardan uzak durmaya kalkıyorsunuz. Çünkü sürekli takip edilmek, e, ne bileyim e, sahip çıkılmak falan, hakarete uğruyorsun.
E, hakarete uğruyoruz. Hepsi oluyor yani.
Ya hatta öyle noktaya geliyor ki ayrılma noktasına bile geliyor insan. Yani ben senin gibi adamla yaşayacağım ama yaşamıyorum daha iyi diyor. Uyandı ya artık, ne yapsın uykuda olan adamı? <laughs>
Ne söylesin?
Ondan sonra e, bu kişi hakikati anlıyor. Güzel. E, yalnızlaşıyor ama kendisi gibi olanlarla birlikte olunca mutlu oluyor. Onlardan uzaklaşınca, öbür tarafa gidince mutsuz oluyor. Derken bu bir süreç devam ediyor. Bu arada bu kişi hakikat bilincine ulaştıktan sonra yavaş yavaş marifete dönüyor.
Hı.
Yani olayı anlamaya başlıyor. Yaptığının e, yanlış olduğunu, aslında yapmaması gerektiğini, insanlardan uzaklaşmaması gerektiğini ve onlara e, şefkatli davranması gerektiğini, çünkü onlar uykuda, e, bilmiyorlar deyip e, onlara daha yakınlık göstermesi gerektiğini anlayınca
Ya ben sen kalkmış mı oluyor orada?
ha, o, ha, kalkıyor ve onların istediği gibi davranmaya başlıyor.
Hadi ya.
Tamam mı? Ne, yani onlarla barış imzalıyor. E, eskisi gibi davranmıyor, onlara iyi davranıyor falan. Bir bakıyorlar ki eh, düzelmeye başladı diyor.
Nabza göre şerbet. O da marifete geçince oluyor değil mi hocam?
Yola geldi diyorlar.
Ha, yola geldi diyorlar.
Mesela diyelim ki namaz kılma, kılmamaya başladıysa, namaz kılmaya başlayınca ha dine imana geldi. Ee, şey yapıyorlar artık.
Veya tam tersi de oluyor.
Veya tam tersi olabiliyor. Yani onların istediği tarzda hareket edince yani zebanilik yapmıyorlar artık, tamam mı?
Yine iyi oluyorsunuz.
Melek gibi oluyorlar. Çünkü ne olur ne olmaz. Yani biraz sıkıştıracak olursak gene kaçar. Gene aynı haller olur düşüncesiyle seni fazla üzmüyorlar. Üstüne de fazla gelmiyorlar. Seni kendi hallerine bırakıyorlar. Dolayısıyla sen de onları kendi haline bırakıyorsun. O onlar kendi aleminde huzurlu, sen de kendi aleminde huzurlu oluyorsun. İşte marifet bu.
Denge.
Dengeyi bulmak.
Hani Erdoğan'ın dediği bir söz var. Kazan kazan.
Hı.
Ticarete aktardığın zaman öyle oluyor yani.
Evet. Tabii canım.
Diğer ülkelerle anlaşma,
Tabii.
Ama
diyalog.
Yani böyle kavgadan dövüşten bir fayda gelmiyor.
idare etme
En iyisi anlaşma yapacaksın.
zor yani.
Uyanan bir insan herkesle anlaşır.
Annemi nasıl izleyeceğiz?
Yani uyanan bir insanın anlaşamadığı kimse olmaz.
Hocam bir şey itiraf